Yüce Tanrım. Yakalanmaktan son anda beni kurtardın. Ah Tanrım, bu bir felaket, hayır.
Bunun nasıl kullanılacağını 1000 sefer açıkladım sana. Neden dinlemiyorsun?
Bhujang ne diyebilirim ki yani, lütfen anla, bu duygusal bir sorun. Yabancı biriyle konuşmaktan çok korkuyorum ben. Yani burası çok yabancı bir tuvalet. Ben bunu nasıl kullanabilirim ki? Hayır Bhujang, hayır, bu kesinlikle bana göre değil. Ben bunu kullanamam Bhujang, hayır hayır, bunu yapamam.
Dinle, öğrenmek zorundasın. Herkesin kullandığı tuvalet kendini kötü hisseder yoksa. Arkey'in yerini almak istiyorsan Arkey ile ilgili her şeyi öğrenmek zorundasın. Tıpkı Arkey'in vücut dilini öğrendiğin gibi. Yemek yeme şeklini, hatta imzasını bile öğrendin. Ama eğitimin daha bitmedi. Son olarak bunu öğrenmelisin.
Bhujang, benden Himalayalara tırmanmamı iste. Koşa koşa gidip tırmanayım ama bunu yapmamı isteme. Oturakta 4 saat oturdum ama hiçbir işe yaramadı, olmuyor.
Ne yapayım o zaman? Arkey'in evindeki tuvalet böyle. Orada nereye gideceksin? Söylesene hadi, nereye?
He? O ev saray gibi. Peki Hint tuvaleti yok mu orada?
Var. Ama onlar hizmetçiler için.
Hizmetçilerin tuvaletine gideceğim. Bana kim yardım edebilir? Mangeş. Mangeş!
Evet efendim.
Mangeş, tuvaletiniz nerede?
Ne?
Arga'ya giden yolu sormadım. Tuvalet nerede diyorum.
Sizin tuvalette sorun mu var?
Evet, büyük bir sorunum var.
Ne?
Hiçbir şey. Nerede dedim.
O zaman hanımefendinin tuvaletine gidin.
Hayır, gidemem.
Bay Kenny'nin de tuvaleti var.
Ben sizin tuvaletinizi soruyorum. Bütün evimi dolaşayım yani.
Efendim hizmetçilerin bölümünde.
Nerede, nerede? Götür beni. Hadi götür.
Efendim nerede olduğunu bilmiyor musunuz?
Ben hiç oraya gittim mi? Hayır, değil mi? Bana çok soru sorma, tamam mı? Bir soru daha sorarsan kafanı kırarım. Beni hizmetçilerin tuvaletine götür.
Bay
<clears throat> Ne demeye çalışıyorsun? Bay Bhujang.
Patron, herkes seni masada yemeğe bekliyor. Hadi gel. Sen iyi misin patron?
Evet bitti, evet gayet iyiyim ben, çok iyiyim.
Ne?
Bu parti ve çocuklar beni mutlu ediyor. Sen git, geliyorum ben.
Tamam.
Tanrım beni koru, beni koru. Her şey olabilir. Bir sorun bitiyor, arkasından diğeri başlıyor. Hangi birine yetişeceğim ben?